Selam hepinize. Çok güzel bir polinom sorusuyla karşılaştım ve bu soruyu hemen çözüp sizinle paylaşmak istedim. Güzel bir soru, belki karşınıza çıkar iki hafta sonraki sınavda. Soru şöyle. Diyor ki A B C birer reel sayı olmak üzere bir üçüncü dereceden bir polinom vermiş. Bu polinomun sıfır bir aralığında üç tane kökü olduğunu vermiş. Buna göre A B C'nin toplamının değeri aşağıdaki aralıklardan hangisinde yer alır diyor. Birkaç farklı yolla çözebilirsiniz. Bir grafik çizerek çözebilirsiniz. Bir de kök ilişkisini kullanarak çözebilirsiniz. Burada tercih sizin tabii, nasıl düşünürsünüz. Ama ben grafik çizeceğim. Görsel olarak da görmenizi istiyorum. Şöyle sıfır bir aralığında polinomun üç tane kökü var. Ne yapalım biz, şöyle bir, iki, üç kökü olsun. Şimdi nasıl bir grafik olduğunu bilmiyoruz bunun. Yani şöyle bir taslak çiziyorum. Şöyle buralardan geçen şöyle bir polinom fonksiyonu olsun. Şimdi bizden istenen ne? A B C D'nin top, pardon D yok. <laughs> A B C'nin toplamının alabileceği değer aralığı istiyor. Yani ben bu polinomu şöyle yazabilirim. Px polinomu eşittir x eksi en, en büyük dereceli terim burada x küp katsayısı da bir olduğu için hani onu direkt katsayı bir olarak alıyorum. X eksi şuraya x bir diyelim. Buraya x iki, şuraya da x üç diyelim. X eksi x bir çarpı x eksi x iki çarpı x eksi x üç olarak yazabilirsiniz polinomuzu. Şimdi burada birkaç farklı şekilde düşünebilirsiniz. Birincisi e, bu polinomun hani sıfır bir aralığındaki köklerini istiyor ya. Yani e, x'e sıfır verirseniz p sıfırı neye eşit olur bunun? C'ye eşit olur. bir verirseniz p biri neye eşit olur? X'e bir yazdığınızda bir artı a artı b artı c'ye eşit olur. Ben şimdi şunu düşüneceğim. E, şu şekilde düşüneceğim. Hani üçüncü dereceden bir polinom ya bu. Mesela köklerin üçünün de ben sıfır bir aralığında yani pozitif olduğunu biliyorum. Mesela buradan ben e, kökler çarpımını yazsam x bir çarpı x iki çarpı x üç, yani şunların çarpımında ne olacaktır? Dolayısıyla sıfırdan büyük olacaktır. Üçüncü dereceden bir fonksiyonun kökler çarpımı neye eşitti? Eksi d bölü a'ya, yani burası neye eşit? Eksi c bölü bire eşittir. Sıfırdan büyükse bu durumda c sıfırdan küçüktür. Ee, bu ne anlama geliyor? Aslında hani ben bunu çizerken biraz böyle e, şunu gösterip çizseydim çok daha mantıklı olurdu. X yerine sıfır yazdığınızda C, C'nin negatif olması demek ki bu polinom y eksenini e, negatif tarafta kesiyor. Yani benim çizdiğim gibi. E, şunu gösterip sonra çizseydim çok daha <laughs> mantıklı olurdu.
Acele ettim, bir an önce soruyu sizinle paylaşmak istedim. Ee, bunun dışında bir de mesela kökler toplamını kullanabiliriz. Yani x bir artı x iki artı x üç. Aynı o da ikinci dereceden fonksiyonlardaki gibi eksi b bölü a'ydı. Burada da bunun b yerine a var. Eksi a bölü birden. E, köklerin hepsi pozitif olduğu için bu da pozitif olacak. Bu durumda a'nın değeri de ne olacak? Negatif olacak. Yani a da c de sıfırdan küçük olacak. F'ye bakacak olursanız f birin değeri burada pozitif bir değerdir. E, f sıfırın değerinin zaten burada negatif olduğunu, yani c'nin negatif olduğunu söylemiştik. Buradan yola çıkarak, çok özür dilerim, polinom e, P diyeceğime F dedim. Yani P sıfır ile P birin çarpımının e, P sıfırın negatif, P birin pozitif olduğunu biliyorum. Çarpımının sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirim. E bu zaten bunun değeri neydi? P sıfırın değeri C idi. P birin değeri neydi? bir artı A artı B artı C'ydi. Sıfırdan küçük. E bu negatifse bunun sıfırdan küçük olmasının tek şartı ne olacak? bir artı A artı B artı C'nin e, pozitif olması lazım. Yani sıfırdan büyük olması lazım. Bu durumda bir artı A artı B artı C eğer sıfırdan büyük ise A, B, C'nin toplamı da eksi birden büyüktür. Eksi birden büyük olacak. Ee, eksi birden büyük olacak, sıfırdan da küçük olacak. Neden? A ile C'yi zaten negatif bulmuştuk. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Aslında başka çözümler de yapılabilir. Ee, hiç grafik kullanmadan da soruyu çözebilirdik. Siz de öyle deneyin. Yorumlara yapın, yazın, hatta paylaşın benimle. Ee, bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Kanala abone değilseniz de lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.